Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, Allah evinize huzur, mutluluk, sizlere sağlık versin inşallah. Ben arkadaşlar birazcık böyle salatalık aldım, biber aldım. Evin önünde biraz uğraş vermeye çalışıyorum yavaş yavaş. Aralarda biraz nefesim tıkanıyor, fıs fıs sıkıyorum. <laughs> Nefesim açılıyor. Gözüm açılıp nefes alınca ben biraz gene bazı işlere kendimi vermeye çalışıyorum tabii ki. Evet arkadaşlar, inşallah hepiniz de iyisinizdir kurban olduğum Allah. Arkadaşlar sizlerle, gerçekten sizleri aslında çok özledim ama o yorumlarınızı gördüğüm zaman kendimi bir iyi hissediyorum. İnan ki çok mutlu oluyorum, çok. Diyorum demek ki bunları vallahi var ya, kanaldan hariç sizin yorumlarınızı görüyorum ya, ha diyorum. Demek ki diyorum beni gene soranım varmış, arayanım varmış. Bana bir geçmiş olsun diyenim varmış diyorum. İnan ki çok mutlu oluyorum. Hiç video ne yani umurumda değil gerçekten. Sadece benim hatırım sorulması çok hoşuma gidiyor. Allah hepinizden razı olsun. Çoluğunuza çocuğunuza sağlık, sıhhat versin inşallah. Evet arkadaşlar, geçen gün bu videoyu çekememiştim ama şöyle biber aldım, fideler aldım. Biber fideleri ektim. Geçen haftaydı herhalde. Geçen haftalardaydı işte, belki 15 gün olmuştur bilmiyorum. Ektim yani, saatini şeyini gününü de bilmiyorum açıkçası. Ben de yine duramadım ya, durmak yok bana. Ay şöyle biber fideleri aldım gene arkadaşlar, bunlar şunlar o şey süs biberi, bunlar sivri uzun biber bunlar da. Evet. Arkadaşlar yine şöyle sivri biberin gene şeyini aldım. Sarısı herhalde bu da. Böyle çeşit çeşit aldım ama karışmış olabilir. Arkadaşlar salatalık fideleri aldım. Bu şeymiş. Akıllı salatalıkmış bu. Bir de delisi varmış, adam öyle diyor. Ben de dedim aman akıllıysa dedim sene sonuna kadar koya verim yapıyormuş. İyi o zaman dedim, ben de akıllıdan bir de dikeyim bari dedim adama. Dur bakayım, aldık, akıllı mı deli mi onu da bildiğim yok. Millet her şeyi çıkarıyor orta. Salatalığın akıllısı delisi bile çıktı arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şu fideleri 2 milyondan aldım.
2 lira.
Yani 2 lira oluyor.
Lira.
Ha, 2 liradan aldım tanelerini. Bunlar da aynı öyle. Bir biber fideleri bile ikişer TL yani. Onun için şöyle şuraya şey dikeceğim. Salatalık dikeceğim.
Salatalık.
Şöyle üçer üçer dikeceğim. Şu biber fidelerini de şu saksılara dikeceğim. Nuriyeciğim mi çekiyor gene arkadaşlar? Allah razı olsun. Nuriyem beni hiç yalnız bırakmadı. Hep sana dua etmişler Emoş'umu bırakmadığın için demişler Nuriyeciğim.
Teşekkür ederim.
Sana çok çok teşekkür ederim kızım.
Rica ederim.
Arkadaşlar bazen aralarda kusura bakmayın öksürük tutuyor. Bölmek zorunda kalıyorum. Nerede kaldığımı da bilmiyorum ama neyse olsun bakalım, hayırlısı olsun. Bu toprağı nasıl bir arkadaşlar düzelttim. Bu toprağın içine keçi gübresi koydum. Şöyle getireyim. Dur getireyim oraya. Elde koy.
Tamam.
Çok da karıştırdım zaten de. Çok fazla. Arkadaşlar şöyle yanmış keçi gübresi. Bakın o kadar yanmış ki kül gibi. Bak ben bunları böyle şeyle çiçeklerime olsun şeyler, bu toprağı tabii bununla karıştırdım ben önceden. Yani bu keçi gübresiyle karışmış bir toprak. Verimli yani. Önceden hazırladım ki böyle güzel olsun. Hoş geldin Pelin'ciğim.
Onu da gösterdim.
Göster. Pelin arkadaşlar eskisi gibi değil, büyüdükçe beni de çok üzüyor. Kendi de hiç durmuyor Pelinciğimi.
<laughs> Gene.
Hayırdır?
Gene ne oldu?
Diyerekten geldi gene. Buyur bakalım. Evet şöyle çekelim bakalım şey. Şöyle. Arkadaşlar bu salatalığı şuraya şöyle dikeceğim.
Oradaki ip gibi olan şeyler ne?
Kök.
Köy.
Arkadaşlar böyle nasıl kök atmış şuna bakın maşallah. He. Şöyle çukurartıyorum, şöyle dikiveriyorum.
Yok.
Ha. Bir sene diktim de bir güzel salatalık oldu burada arkadaşlar. Sonra ne oldu bilmiyorum, küstü mü ne oldu? Bazen de küser.
Gördün mü Pelin?
Pelinciğim ne yapıyorsun Pelinciğim?
Ne yapayım?
Arkadaşlara selam gönderiyor musun? Çek bakalım da Nuriye ablası arkadaşlara selam göndersin.
Gelen çağırlar.
Güzel konuş. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum de öpücüklü bay bay at.
Öpücük parlak.
Hepinizi öpüyorum de.
Hepinizi öpüyorum.
Ben bayağı büyüdüm de.
Ben bayağı büyüdüm.
YouTube çocuğuyum de.
YouTube çocuğuyum.
Ha, küçücükten başlamıştım işe de. Babaannem dedi.
Cidden patlattı babaanne.
Evet. Benim kızımla babaannesi küçücükten beri başladı. Evet Nuriyeciğim.
Senin yanına geleceğim.
Şöyle kızım al bakayım. Arkadaşlar şöyle kökü koyuyorum çukura. Şöyle ekiveriyorum.
Buraya bir şey göstereyim.
<laughs> Göstersin Nuriyecik.
<laughs> Nuriyeciğim bizi gösterir misin? Al gösterdim seni. Selam ver. El salla.
Selam.
Heh, böyle.
Gene babaannesinin yanına geldi. Biraz ekim dikim yapak bakalım nasıl olacak.
Ben de yapmak istiyorum.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Ben de yapmak istiyorum.
Dur şunu dikeyim, sen tekrar yap olur mu? Aa, kolları sıvadı arkadaşlar. Ha.
Böyle döneceğim.
Haydi bakalım bir tane biber dik bakalım sen de. Şöyle eş şurayı, eş, boyu da kısa geliyor çocuğumun. Eş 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 şöyle eş.
Öyle değil.
Şöyle eş. Eş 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 eş.
Ay, attım, tuttum.
Tut. Tamam, toprağı yık. Toprağı.
<laughs> Yamuk oldu.
Aferin.
Evet.
Evet çocuğum dikti biberi.
Birazcık daha yapayım.
Tamam.
Çünkü bir de bana.
O öyle dursun. Dur sonra. Şurayı ben dikeyim ondan sonra olur mu?
Tamam.
Tamam aşkım.
Bak da var mı?
He.
Bak.
Bak da bundan var mı?
O hatta bu biberi başka yere dikelim. Bu salatalıkları buraya dikeyim ben. Sen biber dik, olur mu kızım?
Nerede?
Arkadaşlar şimdi şöyle bunun ikisine, çünkü ben salatalık dikeceğim diye şey yaptım. Hazırladım. Şöyle.
Aa, bu çok kolay.
Anneciğim dur, onlara atma. Onlara kabak dikeceğiz.
Tamam.
Şunların içine kabak dikeceğiz arkadaşlar. Ablam o eskiden seracılık yaptı. Ablam çok iyi biliyor.
Bunlar da avak da bu arkadaşlar.
Şöyle.
Bunlar da çiçek.
Şurayı iyice göster bak.
Pelin ne diyor?
Şöyle oyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Yukarı dikmiyorum. Hemen böyle.
Anne ben de yapacaktım.
Ya yapacaksın aşkım ya.
Nerede? Bir tane daha.
Sana tekrar diktireceğim. Dur. Ha. Bak ne güzel oldu. Üçer üçer. Bu iyi oldu.
Şimdi Nuriye'cim.
Efendim.
Şimdi sana bir fida çekeceğim.
Ha.
Çek bakalım. <laughs>
Bak.
Sen beni mi taklit ediyorsun?
<laughs>
Evet arkadaşlar şöyle bulgur gibi şey toprağı görüyorsunuz.
Çok güzel.
O kadar çok hazırladım ki böyle ipek gibi.
Babaanne, ben de bunları yap.
Şurada da bir dut ağacı çıkmış. Ben de ay biberi kırarsın dur hani. Ben de kıyamadım, şu dut ağacını çekmedim. Belki birine veririm bahçesine, neyine bağına diksin arkadaşlar. Çünkü ben hiçbir ağaca kıyamıyorum hayattan.
Babaanne bir tane daha.
Aşkım daha var, daha çok. Daha çok buralarda.
Birazcık ben de.
Dur, elleme abla.
Şöyle ikişer ikişer. Hı?
Elleme Pelin. Kıracaksın ama.
Ay kırılacak. Hayır hayır, oraya dikilmeyecek o. Bir dakika dur. Evet, iki tane şuna diktim. İki tane de şuna dikeceğim. Arkadaşlar çünkü yaylaya gideceğiz. Yaylaya taşınacağım ben. Yani yaylaya. Onun için şöyle yine de bu sene biber ağırlıklı dikiyorum. Buraya evin önü boş kalmasın diye.
Nuri'cim, bu tane dikmiş.
Aferin.
Neden? Nereye dikmiş bu tane?
Evet.
Oraya.
Ha, şöyle iki tane dikeyim bakalım.
Neden?
İnşallah iyi olur.
Şimdi deve dik.
Şuraya da bir tane geçen gün dikmiştim. Hiç iştahlı değil. Şimdi
Arkadaşlar merhaba. Bugün ben şey yapıyorum. Şunları yapıyorum.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah, ne diyeyim?
Arkadaşlar bunlar
Bırak bırak sen onu bir bırak. Gel şurada dik bakalım sen ben. Arkadaşlar Pelin'i alakoyamadık. Hele şöyle bir diksin bari, şuraya çıksın da. Şuraya yüksek çünkü bizim. Hadi gel gel. Arkadaşlar başım Pelin'le dertte. Başım her zaman dertte. Dön. Dön. Hı. Şu biber mi senin? Burada da iki taneymiş aslında da.
evet o benim.
Tek tek diksek nasıl olur acaba?
Ya ne yapıyorsun?
Ama ya bir şey yapmıyorum. Ne yapayım?
Yap yaptığım gibi.
Ya haydi haydi dik şunu, haydi al. Şurayı oy. Şöyle.
Tamam oturayım.
Şöyle oy dik.
Çekeceğim gibiyim.
Düşeceğim şimdi.
Ya düşmen şunu diksene kızım.
Ama sen bunu yap.
Ya dök koy koy. Heh. Aferin. Arkadaşlar kızım biber dikti, bir tane daha diksin.
Tamam.
Dur.
Pelin bak buraya.
Benim bak. İş yapıyorum arkadaşlar diyor arkadaşlara.
Merhaba. Arkadaşlar iş yapıyorum ben.
Babaannem dedi.
Babaannem de.
Ha. Bu Pelin'in biberi bu.
Bu benim biberim.
Ha, tamam. Kızım da dikti. Aferin kızım.
Şimdi de şimdi birazcık daha ver.
Bu iki tane yeter buna. E? Tamam yeter.
Birazcık daha.
Dar gelir o zaman, dar gelir.
Damat damat.
Büyümez ondan sonra.
Ya gelmez gelmez diyor ya. Haydi bir tane daha dik de sonra alayım bari. Hı. Dik. Çek, tamam dikildi. Tamam haydi. İn aşağı.
Ya üç, birazcık daha.
Hayır, hep öbür olmaz.
Birazcık daha.
Hoppa maşallah kızıma.
Birazcık daha.
Evet arkadaşlar bir diktim de.
Ay özür dilerim.
Yok estağfurullah. Nuriyeciğim. Daha şöyle 4 tane biberim var. 2 tane de saksım var. Şurada onlara dikerim şimdi biraz sonra.
İkişer ikişer.
He.
Dikeceğim onlar.
Tamam sen de dikeceksin tamam. Evet arkadaşlar salatalıklarımızı diktik.
Gel.
Şöyle.
Ya.
Şu gübre de yapmışlar altına. Oynama o nenene lazımmış. Nenen içine kabak tohumu dikecekmiş.
Oh.
Arkadaşlarım salatalıkları diktik maşallah. Bir de can sularını verelim şöyle.
Ben de yapacağım ya.
Ya bu ağır, bu ağır.
Ağır ağır nasıl taşıyacaksın?
Nasıl taşıyacağım? İşte.
Kendinden
Buraya da yap.
Pelin'in can sularını döktüm arkadaşlar. Şöyle. Heh, şöyle.
Beni onu da yaptım.
Evet. Artık arkadaşlar şimdiden sonra sebze zamanı. Salatalık, domates o kadar pahalı ki arkadaşlar anlatamam. Bari evin önünde dikelim de yetişebildiği kadar yetişsin. Gerçi benim evin önünde de bir şey durmaz. Yoldan gelen geçen habire toplar da. Koparırlar götürürler ama helal hoş olsun, ne diyeyim arkadaşlar. Baş gelemiyorum, ne yapayım? Ne desem nafile. Yesinler bağlım Allah. Allah için yesinler bağlım, ne yapayım? Evet.
bir daha verelim.
Şöyle. Buna döktün müydü?
Döktün döktün.
Ha. Şuna dökelim can suyu. Şöyle şuna dökelim. Şimdi 4 tane kaldı. 4 taneyi de başka saksılarım var arkadaşlar. Onlara dikeceğim. Şu aslında bu avokadoların dibine de döksem, diksem iyi olur da.
Avokado.
Neyse bağlı.
Avokado.
Emine ablam beceremez.
Ben de beceremiyorum.
Avokado mı? Avokado mı? Ne diyor? Ben avokado diyorum.
Avokado. Avokado.
Ya, estağfurullah. İşte ben bir tane daha mı diksem şuraya ya?
<laughs> Emine biz
Kocaman saksıya 2 tane biber diktim.
onlar büyüyünce
Onu da Pelin dikti zaten. Şöyle tekrar. Nereden gelin kız?
Şeyden pantolonumu yaptırdım Emoş'cuğum. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba canım benim.
Ne yapıyorsun?
Emine ablam gene iş başında. Salatalık diktim.
aha geldi bizim.
Biber diktim.
Aferin.
İşte o kadar.
Senin işin gücün zaten bu bahçe.
Sen ne yaptın? Ev buldun mu?
Hı?
Ev buldun mu? Ne yaptın?
Yo ya, pantolon aldıydım. Onun düğmesi koptu, onu yaptırdım.
He, iyi.
Ne yapayım? Hadi sana kolay gelsin hayatım.
Sağ ol, teşekkür ederim canım komşum.
Öpüyorum.
Hadi ben de öptüm seni.
<laughs> Pelin de öpücük atıyor.
He. Ya şey Pelin, ah kendine iyi bak diyor Pelin.
Vallahi kendine iyi bak. Sen de kendine yapacak at. Ah, ben de yapacağım.
Evet arkadaşlar. Ya gelme, sakın gelme.
Geldi bile.
Bak ya, bak ya.
Ben de yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu saksıya da bir tane daha diktim.
Bu da benim.
Yani 3 tane diktim.
Bak buraya.
Saksıların kimisine 2 diktim.
Kimisine 3.
Kimisine 3 diktim bakalım.
Yumuşak ya toprak.
Ne olacak? Hı?
Ayı mı? Ay, ne?
Evet Nuriyeciğim, buna da bir can suyu vereyim kızım.
Hı hı.
Ha.
Evet arkadaşlar. Şöyle Nuriyeciğim göster şeyimizi. Salatalıklarımızı falan. Şöyle biber, bu taraf sebze kısmı. Semizotları da çıkmış biberlerin dibinde mis gibi. Hı.
Yaralı tokmakan.
Evet. Evet arkadaşlar. Burada biberlerimizi, salatalıklarımızı diktik. İnşallah hayırlısıyla güzel güzel büyümek nasip eder. Kurban olduğum Allah meyvesini yemeği nasip eder.
Amin.
Evet arkadaşlar, sizlere sevgiler, saygılar gönderiyorum. Mersin'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay arkadaşlar.